İş Dünyası programı olarak sizleri Mersin'e götürüyor. Farklı birçok alanda faaliyet gösteren Grand Altundağ firmasını yakından tanıyoruz.
Altundağ Grup 30 yıldır hem inşaat sektöründe hem turizm sektöründe Mersin'de faaliyet göstermektedir. Çeşitli iş alanında da faaliyet gösteriyoruz. Bunlar mermercilik, mermer ocağı, turizm. Üzerinde durduğumuz kendi 30 yıldır sadece turizmde büyüdük.
30 yılı aşkın süredir Mersin'de var olan firmanın birden fazla oteli bulunuyor.
Altundağ Grup 30 yıldır bu sektörde. Tabii ki bu 30 yılda şu ana kadar 7 tane Mersin'e tesis kazandırdık. 1989 ilk otelimizle başladık. Sırasıyla bunları şu ana kadar Grand Altundağ'a kadar 7 tane otel Mersin'e kazandırdık. Sırasıyla ilk otelimizi 1989'da Abant Oteli. Sırasıyla Ergen Otel, Altundağ Otel, Golden King Otel, Kent Otel, Golden Rose Otel ve son olarak Grand Altundağ'ı faaliyete soktuk 3-4 aydır.
Şehmuz Bey turizm sektörünü değerlendiriyor.
Maalesef turizm sektöründe biraz Mersin geri kalmış. Bizim burada turizm sektörü dediğimizde biz genellikle Orta Doğu üzerinde duruyoruz. Orta Doğu ve serbest bölgemiz büyük olduğu için Arap iş adamlarını, limana gelen, ticaretle ilgilenen iş adamlarını, pazarlama şirketlerini genellikle ağırlıyoruz. Turizm dediğimiz zaman tabii ki Antalya'yla, Alanya'yla kıyaslayamayız. Bizim burada hem yatak kapasitemiz hem de turizm bölgeleriyle birlikte rağbet göremiyoruz.
Genellikle şehir otelciliğini tercih eden firma bu konuda kimi zaman dezavantajlarla da karşılaşabiliyor.
Bizim oteller genellikle merkezde olduğu için biz o turizmden faydalanamıyoruz. Ticaretle ilgili gelen müşterileri ağırlıyoruz. Bu da sahildeki otellerde yatak kapasitesi az olduğu için turizme bir türlü yani endekste olamadılar. Onun için biz buna turizm demeyelim. Biz genellikle bütün yatırımlarımızı hep şehir oteli üzerinde yaptık. 12 ay çalışabilecek müşterilerimizi en iyi şekilde nasıl ağırlarız onun üzerinde duruyoruz.
Şehmuz Bey otellerin konseptinden bahsediyor.
Otelimiz oda kahvaltı veriyor, hizmeti veriyor. Burada spa merkezimizle Geri kalan et lokantamız, yakında müzikli yerimiz, restorantımız 2 aya kadar açılacak. Burada 120 yataklı bir otelimiz mevcut. Tabii ki geniş odalarımız var, süit odalarımız var. Bizim süit odalarımız çok lüks 5 yıldızlı otellerde bulunmayan odalarımız. İçinde jacuzzi'si olan çok şık ve Osmanlı tarzı döşenmiş geniş odalarımız. Ve fiyat bakımından tekrar söylüyorum, Mersin'de 4 yıldız fiyatını çok çok altında hizmet veriyoruz. Bu da müşteriyi tabii ki artık insanlar lüksü nasıl biz biraz hesaplı yaşayalım peşindeler. Biz de bu hizmeti veriyoruz. Çok şükür otelimiz açıldığı günden beri bir rağbet ve hizmet yönünden de çok şükür eksiğimiz yok. Çok şükür devam ediyoruz.
Şeyhmus Bey'e verdiği röportaj için çok teşekkür ediyoruz.